Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz sizlerle hep başvurabileceğiniz burs videoları paylaşıyorum. Ama bu defa durum biraz farklı. Tam tersine asla başvurmamanız gereken bir burs videosu paylaşmak istiyorum. Özellikle dolandırıcılık konusunda bu ekonomik şartlarda dolandırıcılık olaylarının giderek yoğunlaştığı bu günlerde sizleri bu konuya özellikle dikkatinizi çekmek istediğim için bu videoyu çekiyorum. Bu defaki videom asla ve asla bilgilerinizi paylaşmamanız, burs başvurusu yapmamanız gereken bir bursla ilgili bir ekran paylaşımı yaparak size anlatmak istiyorum. Hemen ekran paylaşımını yapayım. Bakın, emekverir.com diye bir site var. Emek Verir Sosyal Yardım diye geçiyor. Aslında son derece uyduruk bir site. Pandeminin yaralarını birlikte saralım. Bugün birlik olma zamanı, başvuru yap. Altta biz kimiz? Hiçbir şey bahsetmiyor dikkat edersiniz. İnsani Yardım Vakfı olduğunu iddia ediyor. Yine altında başvuru yap kısmı var. Ne bir yönetim kurulu bilgisi, ne bir vakıf olduğuna dair, bir dernek olduğuna dair bir bilgi. Tamamen buralarda da gördüğünüz gibi edebiyat yapıyor ve hiç inandırıcı olmayan uyduruk uyduruk burada rakamlar yazmışlar. İlaç ve aşı geliştirme projesine destek vesaire. Ve burada da en kritik yer, aman diyeyim, başvuru yap kısmı yer alıyor. Buraya adınızı, soyadınızı, TC kimlik ve telefonunuzu yazdıktan sonra olanlar oluyor. Ben size ne olduğunu anlatayım. Neden bu kadar emin olduğumu da sizle paylaşacağım ve bu tür dolandırıcılık olaylarından nasıl kurtulmanız, nasıl nelere dikkat etmeniz gerektiğini de anlatacağım ki burs başvurularında sorun yaşamayın. Şimdi buraya adınızı, soyadınızı, TC kimlik numaranızı ve telefon numaranızı girdikten sonra arkadaşlar size WhatsApp'tan bu vakfın, ki vakıf olduklarını iddia ediyorlar, bu vakfın bir danışmanı WhatsApp'tan size ulaşıyor ve burs kazandığınızı ve burs kazandığınız paranın Papara üzerinden yatırılacağını size söylüyor ve Papara'da bir hesap açılması gerektiği konusunda bir yazışmaya gerçekleştiriyor sizden ve paranın o hesabınıza yatacağını iletiyor. Şimdi birincisi, bakın burada girdiğiniz verilerle, yani sadece ad soyad, TC kimlik numarası ve telefon verisiyle kimse size ne bir vakıf, ne bir dernek, ne bir şirket bu kadar az bilgiyle size hayatta burs vermez. Birincisi buradan uyanın. Herhangi bir form yok. Sizden hiçbir şeyin belgesini istemiyorlar.
Tamamen basit bir form ve burada gördüğünüz bu edebi yazılardan oluşan bir siteden ibaret. Ben iki kişinin bizzat yazışmalarını okudum. Ne tür onlara ne tür mesaj attıklarını, ne yapmaya çalıştıklarını da anladım. O yüzden zaten bu videoyu çekiyorum. Ayrıca şöyle bir konu da var. Bakın burada esas olay benim anladığım kadarıyla parasal anlamda sizden bir para koparmak değil, sizin Papara hesabınızı açtığınız, sizin adınıza daha doğrusu sizin bilgilerinizle açılacak olan Papara hesabının kullanılmasıyla ilgili. Yanlış bilmiyorsam Papara'da 50 bin lira gibi bir işlem limiti var. Yasa dışı bahis sitelerinde kullanılmak üzere bu 50 bin liralık işlem limitini yükseltmek amacıyla insanların bilgilerini alarak onlar adına sahte Papara hesapları açarak sizin adınıza yurt dışı illegal bahis sitelerinde bunların kullanıldığını biliyorum. Daha doğrusu öğrendim, yeni öğrendim açıkçası ben de. Dolayısıyla bu konuda çok dikkatli olun. Burada yapılabilecek ne var, ne yapabilirsiniz? Önce onu söyleyeyim. Bir, buradan bu site üzerinden herhangi bir şekilde emekverir.com'a bu bilgilerinizi verdiyseniz ve onlar sizle irtibata geçip burs kazandığınızı ilettilerse yapacağınız birinci şey en yakın karakola gidin ve şöyle bir beyanda bulunun karakola. Bugünden itibaren, hatta bu formu doldurduğunuz günden itibaren adıma açılacak herhangi bir Papara vesaire gibi hesaplarla yakından uzaktan ilişkim yoktur diye bir beyan verin ki ileride bu tür hesapların sizin adınıza kullanıldığında yasa dışı bahis vesaire gibi illegal şeylerde başınız ağrımasın. İkincisi de hemen gidip savcılığa bu kişiler hakkında suç duyurusunda bulunun ki bu site kapatılsın. Ben gördüm ama ben olayın muhatabı olmadığım için bir aksiyon alamıyorum. Şimdi benim gidip bu siteyi şikayet etmemin çok bir faydası olmayacaktır. Özellikle bizzat başına kimin geldiyse onun gidip yapmasında fayda var. Çünkü olayın muhatabı odur. Peki bu tür siteleri nasıl ayırt edeceğiz? Hazır bunu da yeri gelmişken anlatmak istiyorum. Bakın, bir kurumun vakıf veya dernek olup olmadığını anlamak çok zor değil. Şimdi şu ekranda gördüğünüz Türkiye Cumhuriyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün sitesi. Eğer bir vakfa burs başvurusunda bulunacaksanız lütfen gerçekten onun bir vakıf olup olmadığını şuradan İstanbul'u kaldırayım. Lütfen gidip arayın. Vakıf ile arama kısmına emek verirdi biraz evvelki. Hani verir kısmından yola çıkalım. Sonuçta ismin içinde geçiyor olması gerekir. Gördüğünüz gibi 0 adet sonuç listeleniyor. Türkiye'de Emek Verir Vakfı diye bir vakıf yok.
Bu uygulamayı herhangi bir bursa başvuracağınız zaman benim önerim mutlaka gidip devletin Türkiye Cumhuriyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü sitesinden kontrol etmeniz. İkinci bir yer, bu bir dernek olabilir. Dernek içinde Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'nın Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün bir sayfası var. Orada da illere ve faaliyet alanlarına göre dernekler sıralanıyor. Hangi ilde olduğunu iddia ediyorsa bu başvuracağınız vakıf dernek, lütfen alfabetik bir şekilde dizdirip oradan bakabilirsiniz ve kontrol edebilirsiniz. Bu konulara lütfen dikkat edelim. Sizleri uyarmak istedim. Hatta sizden bir ricam da var. Belki sizin başınıza gelmemiş olabilir ama bir arkadaşınızın başına gelebilir. Gidip bu siteden başvuru yapabilirler. Çünkü son 2 gündür çok hızlandığını görüyorum bu tür şikayetlerin. Sizden ricam bu videoyu mümkün olduğunca arkadaşlarınızla WhatsApp gruplarında vesaire paylaşın ve onların da yanlış bir başvuruda bulunmasını engelleyin derim. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Çok dikkatli olun. Kolay gelsin.